Boğmaca bizim yıllardır gördüğümüz bir hastalık ve normal seyrinde de 4-5 yılda bir piklerle seyreden bir hastalık. Bizim ülkemizde normalde 2, 4, 6 ve 18. ayda rutinde Sağlık Bakanlığı boğmaca aşılarını yapıyor. 18 aylıkken ve 48 aylıkken çocuklarda tekrar rapel dediğimiz ek dozlar yapılıyor ve bu ücretsiz olarak tüm sağlık kurumlarımızda yapılan bir aşı. Ama maalesef aşı karşıtlığı ya da kararsızlığı olan ailelerimiz bu aşıyı yaptırmayınca boğmacalı çocuklar istemediğimiz, beklemediğimiz yaşlarda ve beklenilenden çok daha ağır tablolarla karşımıza gelebiliyorlar. Aşı karşıtlığının olması tabloyu şöyle değiştiriyor ve aşıların en koruyucu olduğu dönem örneğin ilk 5-6 yaşta biz normalde boğmaca vakası görmeyi beklemiyoruz. Ama kendi kliniğimizde de özellikle bu sene gördüğümüz aşıyla korunması gereken bebekler aşı olmadığı için korunamıyor ve küçük yaşta boğmacayı zaten küçük yaşta ağır geçirmek daha büyük risk olduğu için bu hastaların daha ağır seyirle gittiğini, hastane yatışı ihtiyaçlarının olduğunu, aslında yani küçük bir aşıyla korunacak çocukların yoğun bakım yatışlarının gerektiği, solunum cihazına bağlanma ihtiyacına kadar bu tablonun ağırlaşabildiğini maalesef bizler de görüyoruz. Özellikle yeni doğan dönemi için hastalık çok ağır geçebiliyor. Hastalığın seyri zaten boğulur tarzı öksürükler, iç çekmeler, nefes durması, bazen kalp durmasına kadar bile ilerleyebiliyor. Bunun olmasını önlemek için de aslında gebeler aşılanmalı ve gebelere aşılık öneriliyor. Özellikle gebeliğin, yani doğumdan önceki bir ay içerisinde gebelerin aşılanması, annede oluşan antikor dediğimiz bu koruyucu proteinin plasenta yoluyla çocuğa geçmesi bebeği özellikle ilk yeni doğan döneminde ve ilk 6 ay genelde bu antikorlar bebek kanında var olmaya devam eder. Bu hastalığın seyrinden koruyor. Zaten sonraki süreçte de düzenli aşılamalarını yaptırırsa çocuklarımız boğmacadan korunacaktır. Koruyuculuğu zamanla azaldığı için aslında erişkinde nasıl tetanoza 10 yılda bir tekrar öneriliyorsa bu aşıların boğmacayla beraber yapılması öneriliyor. Biz de ergenlerin ve erişkinlerin aralıklı olarak boğmacaya karşı aşılanmasını öneriyoruz. Bu hastalık yaklaşık 10 haftaya kadar hatta 12 haftaya kadar bulgu gösterebilir. Çocukların sürekli öksürmesi, öksürürken mide bulantısıyla beraber kusmalarının olması, iç çekme ataklarının olması, bazen işte solunumlarının durması, apne dediğimiz durumlar karşımıza gelebiliyor. Boğmaca damlacık yoluyla, yani etrafa solunum sekresyonlarının yayılmasıyla bulaşan bir hastalık ve oldukça da bulaşıcı bir hastalık. Genelde aslında çocuklara erişkinlerden boğmaca bulaşır ama tabii ki hasta bir çocuktan yakındakilere de bulaşır. Zaten biz bir çocuğa boğmaca tanısı koyduğumuzda yakın temasındaki olan aileye de, yani çocuğa tedavi verdiğimiz gibi aileye de bir tedavi uyguluyoruz ki hem onlar da hastalığı atlatsın hem de başka insanlara yaymasınlar diye. Bu bakteriyel bir enfeksiyon olduğu için antibiyotik kullanıyoruz. Genelde de kısa süreli bir tedavi oluyor. Tedavisi tamamlanana kadar 5 günlük tedavi aldığı sürece en azından maske takması ve solunum izolasyonlarına dikkat etmesi, işte aynı havluyu kullanmayacak, işte kapalı ortamda kalıyorsa havalandıracak, birey maskeli olacak ve mümkünse diğer kişilerle temasını azaltmaya çalışıyoruz. Özellikle 65 yaş üstü bireylerimize ve küçük bebeklerimize özellikle 6 ayın altında dikkat etmeliyiz.